Direksiyonumuzu şu şekilde yapıp şuradan başlamak tıklı veyahut da buradan başlamamız gerekiyor. Zaten geçişleri çok zor yaptığımız için buralardan başlamak uygun değil. İlk önce direksiyonu şu şekilde takıyoruz. Ek yerine nereye getirmek istiyorsanız oraya getirin. Nereye hoşunuza gidiyorsa, nerede gözünüze takılmayacaksa oraya getirin. Ben ek yerini buraya getirmek istiyorum. Buraya yapacağım. Şu bölümden de dikmeye başlayacağım. İğneyi, ipliği taktık. Bu bölüm bu şekilde bağlamayacaksınız. Bu şekilde kalacak. Şu bölümden başlıyoruz. İçerideki herhangi bir dikişten buraya düğüm atıyoruz. Kör düğüm atıyoruz. Şimdi artık dikim işlemimize başlayabiliriz. Alttan başladık. Diğer taraftan tam karşısından üstten taktık. Gerdirdim. Kapanana kadar gerdirin. Kopması hiçbir şey olmaz. Şimdi bir tane boşluk bırakıp bir yanından devam ederek çapraz şekilde dikeceğiz. Şu anda biçimsiz oluyor ama biraz sonra nasıl biçim aldığını göreceksiniz. Az önce buradan aldım. Şimdi burayı boş bıraktım. Buradan iğneyi takıp devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir görüntüsü var. Diktikçe güzelleşiyor. Geçişlerde ipliği arka taraftan geçiş yapıyoruz. İpliği arkadan düz bir şekilde buradan, buradan, buradan üç dört hamlede geçirerek arkayı tamamladık. Şimdi önden gerdirerek devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dikim işi devam ediyor. Çeyrek bölümünü tamamladık. Geçişimizi de şu şekilde yaptık. Kırışıklık falan olmadı.
Şu anda dikimimiz tamamlandı. Aynı yerden bir daha geçirip oraya kör düğüm atıyoruz. İpliği de çakmakla şu şekilde yok ediyoruz. İşlemimiz tamamlandı. Geçiş yerlerimiz pürüzsüz oldu. Son şekli bu şekilde. Çok güzel bir hissiyatı var. Çok güzel bir görüntüsü var. Kullanacak arkadaşa hayırlı olsun.